Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir hayvan tanıtacağım. Bu hayvanın ismi deniz örümceği. Bugün denize geldim. Ee, sahildeyiz. Şöyle e, Gümüşlük'teyiz. Bodrum Gümüşlük. Burada bir tane deniz örümceği yakaladık. Bu bir yengeç cinsi arkadaşlar. Şu şekilde. Ölü değil bu arada. Şöyle avucum kadar bir büyüklüğü var. Ee, kendisi yosun. Üstü yosun kaplı. Bunlarda şöyle bir üstlerinde, kabuklarında bir madde var. Ee, kolayca yosun tutabiliyor. Bakın kıskaçla şöyle altını göstereyim. Ee, kolayca yosun tutabiliyorlar. Yosun tuttukları için de e, diğer yırtıcılar tarafından görünmüyorlar. Bakın her tarafı yosun içinde. Şurası, şuradaki yer ağzı. Şurada e, mavili kırmızılı iki tane kıskacı var. Bu kıskaçlarını altında saklıyor ve e, yemek yerken ve, kor, e, kullanılıyor. Kendini nasıl savunuyor derseniz bakın ağzı şurada, nefes kıpırdıyor, görüyor musunuz? Şurada. Nefes nasıl alıyor diyeceksiniz. Nefes e, şey pardon kendini nasıl koruyor diyeceksiniz. Onu da bakın kenarlarını göster bak. Büyüt biraz. Nasıl? Kenarlarını göster. Bakın sabit tut. Bak şu kenarlarında dikenler var şöyle. Görüyor musunuz? O dikenler her tarafında, arkasında var. Ondan sonracığıma üstünde var. Her tarafında şu küçük dikenlerden var. Ve bu dikenler elimize saplandığı zaman biraz acıtıyor. Tabii ben yavaş tutuyorum. Böyle sıkarak tutarsanız elinizi bayağı bir kesebilirsiniz. Ve e, ayaklarında da bakın e, şöyle küçük küçük şeyler var. İğneler var. Onlar da acıtıyor. Şöyle suya sokalım da ölmesin. Suyun içinde böyle duruyor. Şöyle görüyorsunuz. Kendini bu şekilde kamufle ederek koruyan bir hayvan. Bu şekilde incelemiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.